Arkadaşlar selam, ben İlker, video hoş geldiniz. Bugün CraftRise'ın dışındayız ve bedwars oynuyoruz gençler. CraftRise beni uyardı. Evet, maalesef e, bu konu hakkında detaylı bir şekilde videoda konuşacağız. Zaten yanımda da Ramazan var. Her neyse fazla uzatmıyorum, serisinden Bedwars'umuza geçelim. Oha lan, pelerine bak.
Oo, çok kritik.
Pelerinde bir tane gacı var ama. Evet, selamlar gençler, serisinden Bedwars'a girdik ve yanımda da Ramazan var. Kankam hoş geldin. Nasılsın öncelikle?
Hoş buldum. İyiyim. Sen nasılsın?
Sağ ol kanka, ben de çok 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 iyiyim arkadaşlar ve bugün evet CraftRise beni uyardı maalesef. Bu konu hakkında konuşacağım sizlere. Hemen de şöyle serisinden direkt ben günlerimi alıp kaplamak istiyorum. Bu arada F P S bu videoda biraz düşük olacak. Ekran kartı driverlarımı güncellemedim. Hani güncelleyecektim fakat video çekmem gerektiği için pek de vakit kalmadı açıkçası ve ben de bundan dolayı biraz F P S...
Düştüm ya.
Kanka sıkıntı yok, ben hemen oradan rushlarım direkt. Konum arkadaşlar birazdan gireceğim. Yalnız bundan önce her zamanki hatırlatmamı yapmak istiyorum. Hemen şöyle serisinden bir like artı yorum atıp bir artı olarak da abone olmayanlar da abone olup video o şekilde izlemeye devam ederlerse gerçekten çok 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 sevinirim. Bana en büyük desteği de vermiş olursunuz yani.
Ben de hemen kırarım zaten. Sen o sırada adamları öldürürsün.
Kanka sen kırarsan,
Kanka bunlar hemen tahta yapıyorlar ya bir de. O olayı anlamıyorum ya.
kanka ben de anlamıyorum. Bu arada kırarsan saygım artar sana.
Öldüm mü? Yok. Kırdım.
Helalsin, saygım arttı.
Saygın artması lazım.
Zaten moruk. Tamam, bunu da kestik.
Of.
Abi çok iyiyiz. Gel kanka. Abi bir dakika.
Aa bu kim lan?
Geri spawn almış kanka. Ben onu görmedim.
Kanka bu da öldü. Sıkıntı yok yani.
Kanka saygın azalmadı değil mi? Ben görmedim de onu.
Yo yo arttı kanka.
Tamam tamam.
Yani bilmediğin için sorun yok biliyorsun.
Tamam.
Maviler zaten bir fight içerisinde kanka. Onların başında bela varken ikinci bela Allah kahretmesin düştüm.
on numara oldur diyecek, nazara geldik. Nazar nazar.
Bu arada kanka CraftRise seni neden uyarmıştı?
Evet kanka, o konuya da gelelim zaten. CraftRise beni uyardı arkadaşlar. Hani e, geçenlerde dediğim bu, geçenlerde dediğim bu arada sanırım şöyle bir üç ay olmuştur. Ben CraftRise'da bir video çekmiştim CraftRise hakkında ve demiştim ki arkadaşlar bence hani kendi düşüncelerimi belirttim videoda. Dedim ki CraftRise'a bence yeni modlar gelmeli. O zamanlar tabi oto hızlı olmadı, Bedwars'ta yoktu arkadaşlar ve ben de kendi düşüncelerimi belirttim. Böyle Skywars, Bedwars gibi oyunlara yeni modlar gelirse daha da iyi olacağını söyledim açıkçası. Fakat arkadaşlar yanlış bir şey yapmışım ki haklı olarak da beni ilk başta uyardılar zaten. Yaptığım şey ise arkadaşlar thumbnail'da hani CraftRise'ı e, markasını zedeleyen bir içerik vardı thumbnail'da. E, başlık öyle değildi ama thumbnail tamamen bunun üzerinde olduğu için arkadaşlar CraftRise da beni haklı olarak uyardı ve ben de zaten videoyu hani geri silmiştim. Videoda bahsettiğim konuda arkadaşlar dediğim gibi hani bu Skywars'a, e, Bedwars'a yeni oyun modları gelirse daha da eğlenceli olacağı, CraftRise'ın daha da fazla oyuncu çekeceği hakkında konuşmuştum. Yani olay tamamen bundan ibaretti ve CraftRise haklı olarak beni uyardı ve ben de e, videoyu geri çektim arkadaşlar. Bu anımı sizlere anlatmak istedim açıkçası. E, sonuçta bu kanalda birlikteyiz arkadaşlar. Kanka sen neredesin bu arada?
Kanka ben buradayım. Bu arada yan base'deyim. Geliyorsun zaten. Bu arada kanka seni izleyen e, küçük kitleli YouTuber'lar var.
Geliyorum geliyorum.
Büyük kitleli YouTuber'lar var. Senin bu bilgiyi zaten izleyicilerine aktarman da onlar için bir fayda aslında. Yeni başlayacak arkadaşlar olabilir video çekmeye. Onların bunu bilmesi o hatayı yani önceden bilirlerse zaten yapmazlar. Bu yönden de aslında iyi bir şey bunu senin bu videoda söylemen, aktarman. Yani bilsinler.
Kanka gerçekten çok mantıksal bir noktaya değindim. Ben bu taraftan hiç düşünmemiştim. Hani evet aramızda illaki YouTube'a yeni başlayacak arkadaşlarımız da vardır. Hatta hani yeni başlayan, YouTube'da yeni olan video çeken de arkadaşlarımız olacağı için hani siz onlar için de aslında güzel bilgilendirici, bilgilendirici bir video gibi diyebiliriz yani. Kanka ben direkt şöyle rushlıyorum, sen yine düştün oradan. Burada kim var?
Aynen düştüm ben.
Ee, sarı.
Ellerim buz gibi ya.
Bura ben sarıya gidiyorum. İstersen bekleyeyim seni, geleceksen üstten bir tane tüp koyup eri- ereriz yani.
Kanka sen dur bekle, ben geliyorum zaten, sarı kendi base'ine gidiyor. Ben de arkasındayım. Beni gördün mü bilmiyorum.
Okey, bura yalnız bana çok kötü bir ateş topu attı ve ben öldüm.
Tamam tamam. Sıkıntı yok, kırıyorum kanka.
Helalsin.
Kırabilirsem kanka. Of. Eğer ki bir ateş topum olsaydı oyun kanka bizdeydi zaten, tek takım kalmış. Bir tane gri nerede onu da bilmiyorum, biliyor musun?
Kanka şu turuncu halleder, sarıyı halledersek zaten o griyi de her türlü hallederiz.
Aynen, onu kırınca zaten bir pusula falan alırız. Bu arada arkadaşlar video like atmayı unutmayın. Bakın az like sayısı geliyor bazen, ben görüyorum İlker'in videolarında. Yapmayın yani, üzülüyoruz. Biz size burada bilgi de aktarıyoruz. Yani sizin tek yapacağınız sıfır nokta beş milisaniyenizi ayırarak tek bir tuşa basmak. Bunu da yaparsınız diye düşünüyorum yani, o kadar söyledik.
Evet arkadaşlar, yapan herkese şimdiden çok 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 teşekkür ederim bu arada. Ve kanka buraya kadar izleyenler için şifremiz ne olsun kanka, sen seç.
Şifremiz zümrüt olsun. Hazır ortadayken aklıma gelen ilk kelime oydu kanka. O yüzden öyle yap, öyle yorum yapsınlar.
Güzel, evet arkadaşlar, zümrüt e, kelimesi içeren bir cümle kurarsanız eğer yorumlar kısmında gerçekten de mutlu olurum. Hem de buraya kadar izlediğinizi belli etmiş olursunuz açıkçası. Bura zaten sarı yanımızda yok, yanımızda değil. Çaprazda kalıyormuş kanka. Ben çapraz...
Kanka ben protection, sharpness falan bastım. Sıkıntı yok yani, her türlü alırız gibime geliyor.
Okey bro, ben nacizane bir şekilde çapraz bir içim yapmak istemiyorum. Bende beş tane zümrüt varmış. Ben bunları bir değerlendireceğim aga ilk başta, bir dakika. Tamam zaten oyun her türlü bizde.
Dur dur, ateş topumuz da var. Biz net bir şekilde bunları kırdık gibime geliyor.
Kanka her türlü benim altıncı isim kuvvetli olduğunu söylemiş miydim daha önce sana?
Söylemedin ama şu anda öğrendim.
Tamam, öğrendiysen güzel. Çapraz bir çek kanka istersen. Ben bir
Çekeyim hemen.
mı da alayım şöyle. Sen
Allah'ım bu shift'te ne problemi var ya?
Abi ne gerizekalı bir durum bu.
kanka senin...
Kanka yemin ederim bir bug var. Vallahi billahi. <laughs> Kanka
Bu arada gençler benim ilk elim, hani biraz kötü oynarsam kusura bakmayın.
maalesef benim de ilk elim.
Evet oyuna yeni girdik arkadaşlar, hiç ısınmadık. Olur geliyorum hemen. Atla kanka.
Ananı avradını ama.
Sen oğlum bunlar ne kanser? Kanka ben tutun.
Kanka oyunda şu tarz oyuncular karşıma geldiği zaman gerçekten CraftRise'ı silesim geliyor yani. Bu Minecraft oyununda bu insanların olması çok üzücü.
Kanka.
Anladım hocam.
<laughs> Bro harbiden ben de aynı fikirdeyim. Şu an sinirden gülüyorum yani. <laughs> <laughs>
<laughs> Mental çöküntü yemin ederim.
Burada adam bildiğin hani on tane ateş topunu almış. Hani vatanı, vatanı savunur gibi savunuyor.
Ananı avradını yine. Gel gel.
Gerçekten anlamış değilim açık. Koydu T N T'mi tahmin ettiğimiz şekilde ve atlarsa ölecektir zaten.
Evet, düşündüğüm gibi. Hadi. Kendini patlattı. Oo. Öldüler kanka onlar.
Kanka çok iyisin kanka.
Yes.
Evet, part'da güzel bir şekilde kazandık arkadaşlar. Umarım da videomuzu beğenmişsinizdir. Her neyse, hepinizi seviyorum. Ramazan'ın kanalını açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan Ramazan'ın kanalına göz atabilirsiniz. Kendinize iyi bakın ve bye bye.
Görüşürüz ve bay bay.